Şu an vişne zamanı. Biz vişneleri komposto yapıp kışın içiyoruz. Sizinle onu paylaşacağım. Vişnelerimizi ayıkladık. Daha sonra güzelce yıkadık. Tencereye aldık. Üzerine de böyle üzerini geçinceye kadar su ekledik. Şimdi bunu kaynatıyoruz. Vişneler yaklaşık on dakika sonra böyle hafif hafif fokurdamaya başladı. Şimdi tam olarak kaynamasını bekliyoruz. Vişnelerimiz kaynadı. İçerisini görüyorsunuz, böyle köpük köpük oldu ve vişneler çatladı. Şimdi kavanoza alıyoruz. Bu tarifi sizler için annem hazırlıyor. Biraz tanesinden, biraz da suyundan olacak şekilde dolduruyoruz. Olabildiğince çok dolduruyoruz. İçerisinde hava kalmamasını sağlıyoruz böylelikle. Üzerine her yıl kapaklarını değiştirmemiz gerekiyor. Kavanozlar geçen yıldan kalma ama kapakları yeni aldık. Güzelce yıkadık. Şimdi doldurduktan sonra ağzını sıkıca kapatıyoruz. Olabildiğince sıkıca kapatıp içerisine hava kaçmasını engelliyoruz. Ve bu şekilde ters çevirip yaklaşık yarın akşam, şu an akşam çekim yapıyoruz. Bir gün sonrasında e, serin bir yerde muhafaza edebiliriz. İkincisini dolduruyoruz. Yan tarafta da su kaynatıyoruz. Diğer vişnelerimizin üzerine kaynar su koyacağız. Böylelikle daha hızlı sonuç alacağız. Beklememiz gerekmeyecek.
Çok sıkı kapatıyoruz. Zaten sıcak olduğu için onlar vakumlanıyor. İçerisine sıklıkla hava almıyor. Şimdi vişnelerimizin üzerine su ekledik. Bunlar az önce kaynattığımız vişneler. Üzerine su ekleyerek yeniden kaynatıyoruz ve yeniden su çıkarıyoruz. Üzerine az önce dediğim gibi kaynar su vardı. Yan tarafta kaynattığımız suyu ekledik. İçerisinde var olan vişnelerin üzerine ekledik ve şimdi tekrar zaten suyumuz kaynıyordu. O yüzden çok hızlı bir şekilde hemen kaynamış oldu. Ve şimdi bunları da kavanozlarımıza dolduruyoruz. Vişnelerimizin tamamı bitti. Biz on kilo vişneden yirmi iki kavanoz çıkardık. Bir tanesi şöyle küçük oldu. Biz bunu her yıl bu mevsimde yapıyoruz. Ben her seferinde anneme bunun nasıl yapıldığını soruyordum. Ama hiç öğrenememiştim. Şimdi sizinle birlikte ben de öğrenmiş oldum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.